Önceki gün Yunanistan Sahil Güvenlik Ekibi tarafından vurularak öldürülen Türk kaptanın kimliği belli oldu. Yetkililerden edinilen bilgilere göre önceki gün sabaha karşı Bodrum'dan aldığı 7 Suriyeliyi yasa dışı yollarla Yunanistan'ın İstanköy adasına götüren 29 yaşındaki Mustafa Ateş isimli tekne kaptanı kaçakları sahile bıraktıktan sonra Bodrum istikametine doğru seyir etmeye başladı. Durumu fark eden Yunan güvenlik güçleri dur ihtarına uymayan Mustafa Ateş'e ateş etti. Başından vurulan tekne kaptanı İstanköy adasındaki hastaneye kaldırıldı. Üzerinden nüfus cüzdanı çıkmayan kaptanın kimliği ancak bugün öğle saatlerinde tespit edilebildi. Olayla ilgili araştırma soruşturmalarını sürdüren Bodrum Birnoğlu Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı Ateş'in yakınlarına bilgi verdi. Öte yandan Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılacak olan resmi yazışmaların ardından Mustafa Ateş'in cenazesinin Yunan makamları tarafından yakınlarına teslim edileceği öğrenildi.